Recep Tayyip Erdoğan bundan iki sene önce şöyle bir laf etmişti. Demişti ki artık Türkiye'de cumartesi günleri çalışma olmayacak Avrupa uyum yasalarına göre. Hiçbir şey değişmedi. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın e, söylediği şeylerin e, tersi çıktığı için Türkiye'de millet pazar günü de çalışmaya başladı. Ama pazar günü bile çalışsa millet yine de bir ev kiralayacak kadar parayı kazanamıyor Türkiye'de. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın cumartesi günleri çalışmayı kaldırıyoruz deyip de sonradan böyle bir şeyin gerçekleşmemesi, denetlemenin yapılmaması falan. Türkiye'de şu anda maaşlar, bakın maaşlar on beş gün geç yatıyor. Bir ay, iki ay geç veren firmalar var. Bu firmalar Müslüman firmalar. Özellikle de A K P'ye yakın firmalar. Yalnız şurada şunu da söyleyeceğim, hak yemeyelim. C H P'li firmalar da aynısını yapıyormuş. Geliyor bana bilgiler. Repo yapıyorlar. Faizciler, Müslümanlar, Müslüman ülkede faiz, repo helal. E denetlemiyor Recep Tayyip Erdoğan. Yani Recep Tayyip Erdoğan ben milletin adamıyım diyor ama denetlemeyerek elindeki devasa e, devlet gücüne rağmen. Mesela beni denetliyor değil mi? Ben haftada bir karakola imzaya gidiyorum. Mesela üç kere vermesem beni hapse atacaklar. Onu denetliyor. E onu da denetti Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Mesela sigortasız çalışan yüz binlerce insan var. Emekçi var. Ama niye böyle yaptılar? İnsanları e, işsizliğe mahkum ettiler. Adam ne iş bulsa giriyor. Sorgulamıyor. Yani aa, sigortası var mı? Yemeği var mı? Maaşı ne kadar falan. İnsanları önce muhtaç hale getirdiler. Sonra sorgulayamaz duruma getirdiler. E, siyasal İslam'ın ülkeyi getirdiği hal bu. İtiraz eden var mı? İtiraz eden olabilir mi?
Uygar ülkelerde, Amerika'da, Avrupa'da <laughs> itiraz filolojisi diye bir ders var. Yani bu itiraz olayı biraz kültürle alakalı, eğitimle alakalı. E tabii bizde öyle bir şey yok. E, o yüzden biz e, iki kepçe bulgur için seksen takla atan bir topluma dönüştük. Ahlaksız bir topluma dönüştük. Bakalım bu işin sonu nereye varacak? Herkes merak ediyor.